Kalp ve akciğer hasarları ortaya çıkıyor. Ancak bu kez koronavirüs bir kişide karaciğer rahatsızlığına neden oldu ve o hasta ölümden döndü. Şimdi CNN Türk muhabiri Emrah Çakmak'a döneceğiz ve detayları kendisinden alacağız. Emrah, nedir detaylar ve aynı zamanda tabii ki o hastaya da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
İstanbul'da yaşayan 39 yaşındaki Bayram Şener geçtiğimiz yıl koronavirüse yakalandı. Ardından tedavi için Atatürk Havalimanı'ndaki salgın hastanesinde yaklaşık 52 gün yoğun bakımda kaldı. Koronavirüsü atlattı ve ardından tekrar hayatına başladığı anda koronavirüsün etkilerini görmeye başladı. Ardından Bakırköy'deki bir devlet hastanesine orada gidip gerekli tetkikleri yaptırdı. Akciğeriyle ilgili bir problem olup olunmayacağına bakıldı ve daha sonra Bayram Şener'in şikayetleri daha da arttı. Ardından başka bir hastaneye gelmek zorunda kaldı ve o hastanede koronavirüsün karaciğerini etkilediği ve karaciğerine zarar verdiği tespit edildi. %70 oranında karaciğer kaybının gerçekleştiği tespit edildi ve ardından hemen organ nakli yapılmasına karar verildi ve organ nakli ağabeyinden gerçekleştirildi. %70 oranında karaciğer alındı ve kardeşine nakledildi. Şu anda biz de hastanın yanındayız. Bugün taburcu olacak. Önce bir kendisiyle konuşacağız. Şu anda neler hissediyor? Büyük bir operasyon geçirdi. Efendim öncelikle geçmiş olsun. Şu anda nasılsınız? Neler yaşadınız?
İyiyim şu an, çok iyiyim. Çok kaşıntım vardı, kaşıntılarım gitti zaten. İyiyim şu an, çok iyiyim.
52 gün hastanede kaldınız. Neler yaşadınız?
Yoğun bakımda. Toplam
5 ay aslında.
5 ay kaldım.
52 gün yoğun bakım.
52 gün yoğun bakımda 5 ay toplamı kaldım.
Çok zor mu geçti efendim?
Evet, çok zor geçti.
Peki daha sonra nasıl hissettiniz vücudunuzda herhangi bir olumsuzluğu nasıl fark ettiniz?
Sağda konuktan çıktıktan sonra bir kaşıntılar başladı. Oradaki doktora randevu alamadım. Dedim nereye gideyim? Medipol'e gideyim dedim. Medipol'de orada
Evet.
film çektiriyor. Oraya geldi. Burada hocam karaciğer hastası olduğunu söyledi. Öyle devam etti hocam.
Şu anda bugün nakliniz gerçekleşti ve taburcu olacaksınız galiba.
Evet.
Şu an nasıl hissediyorsunuz?
Şu an iyiyim.
Peki. Çok geçmiş olsun diliyoruz sizlere ve operasyonu gerçekleştiren Profesör Doktor Onur Yaprak'la konuşacağız. Nasıl bir operasyon gerçekleştirildi, nasıl fark edildi? Biraz da bu durumu hekimin ağzından dinleyelim. Efendim öncelikle CNN Türkiye'nin hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında ender görülen bir durum söz konusu galiba. Akciğer ve kalbi etkilediğini biliyorduk ama evet, karaciğerde etkileniyormuş. Evet. Neler yaptınız, nasıl oldu?
Şimdi Covid sürecinin başından beri aslında muhtelif zamanlarda ben CNN'de de özellikle bilgilendirmeler yapma durumunda olmuştum. Karaciğeri ısrarla tuttuğunu söylüyordum koronavirüsün.
Karaciğerin içerisindeki özellikle safra yollarına yerleşiyor. Çünkü karaciğerlerdeki bu acı reseptörleri dediğimiz akciğerde daha çok biliniyor ama aslında karaciğerde de safra yolları hücrelerinde %60 oranında acı reseptörü var. Şimdi hastamız sizin de söylediğiniz gibi bu şeyden koronavirüsten dolayı karaciğerinde sekonder sklerozan kolanjit dediğimiz safra yollarının hasarı gelişmiş. Çok ender gerçekten. Literatüre baktığımızda bundan önce bu nedenle karaciğer nakli yapılan sadece 3 hastamız var dünyada. Bizim Bayram Bey'de 4. hastamız oldu. Tabii rapor edilmeyenler varsa onu bilmiyorum ama organ bulmak da tabii çok sıkıntılı oldu. Türkiye'de organ bağışı olmadığı için abisi aday oldu. Fakat onda da karaciğerimiz yağlıydı. Toplumun zaten 3'te 1'inin karaciğeri yağlı. Yaklaşık 3 aylık bir tedavi sürecine tabi tuttuk Muharrem Bey'i. Ondan sonra karaciğer yağlanmasını tedavi ettikten sonra kendisi bağışta bulundu. Aynı seansla ameliyata aldık ve kendisi bugün taburcu oluyor donörümüz sağlam, sapasağlam bir şekilde. Alıcımızı birkaç gün daha bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçları ayarlayıp ondan sonra taburcu edeceğiz. Çok nadir bir durum yani.
Yüzde kaç oranında bir hasar söz konusu olmuştu karaciğerde?
Karaciğerin tamamı hasarlıydı. Şimdi burada donörün %70'ini karaciğerin sağ tarafını aldık. Biz %70'e denk geliyor. Çıkan patolog arkadaşla da konuştuk. Tam böyle işte literatürde dünyada yapılanla uyumlu. Tam Covid'in yaptığı hasar, safra yollarına hasar vermiş patolojisinde. Tamamı hasarlı karaciğerin çıkan.
Peki, çok geçmiş olsun diliyoruz. Evet, Bayram Şener 5 ay önce 5 aylık bir tedavi görmüştü. Kendisi de az önce bahsetti. Ardından 52 günlük bir yoğun bakım tedavisi gördü ve ardından koronavirüsün etkilerinden kaynaklı vücudunda belirtiler ortaya çıkmıştı. Ve ardından hastaneleri teker teker gezdi ve son bulunduğu hastanede karaciğeriyle ilgili sıkıntının olduğu ortaya çıkınca da organ nakli gerçekleştirildi. Aile de organ nakline sıcak bakmıyordu ancak bu yaşanan bu olayla birlikte organ naklinin ne kadar önemli olduğunu fark etmiş oldular ki kendilerinin mesajları da bu yönde olmuştu. Biz de sözü tekrar buradan merkeze aktaralım.
Evet, bizler de CNN Türk muhabiri Emrah Çakmak'a çok teşekkür ediyoruz aktardığı bilgiler için. Şimdi efendim, dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınının